Bugün günlerden on dokuz Ocak iki bin yirmi beş. Canların yanına yine geldim. Buraya biraz çorbalık tavukta tavuk kemiği bıraktık. Şimdi canlarıma bakmaya gideceğim. Bir de yemeklerini indirirken bir tane anneyle bir tane yavru köpek gördüm. Yani daha yeni atılmışlar da daha önceden hiç görmediğimiz bir can. Yani beni görünce uzaklaştılar. Bir bakalım bakalım ne tarafa gittiler. Şuraların haline hep bir bakın. Yine etrafı kirleten de insanoğlu. Anne orada, yavru da arkasından geliyor ha. Bir anneyle bir yavru var. Bunları ilk defa görüyorum burada. Gel, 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 gel. Gel, gel. Bizimkiler bazen şey şu ileri taraftan geliyor ama bir bakalım bakalım. Bizim yavrular nerede? Hadi o anneyle de yavrusu gitsin oradan. Bunu bıraktım. Yemeklerden yesin. Gel, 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 gel. Hani etrafı böyle moloz yığını pislik. Ya, bir tane can gördüm orada. Bizimkiler mi? Güneşten tam seçemedim. Yok. İlk beslemeye başladığımız kız mı? Aynen. İlk beslemeye başladığımız kız burada. Kızım. Hani arka-, arkadaşların nerede? Ha, benim güzel kızım. İlk beslemeye başladığımız kız da burada. Şimdi ben diğerlerine bir bakayım. Sonra yine devam ederim. İyi. Yavru. Oraya bıraktığım çorbalık tavuklardan da yiyor. Annesi de orada bıraktığım kemiklerden yiyor. İyi şifa olsun canlarıma. Can olsun, kan olsun yavrular. Ama dediğim gibi bu yavruyla anneyi ilk defa bugün gördük. Hani yakın zamanda atılmıştır büyük ihtimalle. Buraya da alışır, alışırlar inşallah, bir yere gitmezler de. İnşallah bunları da beslemesini yaparız. İmkanlarımız dahilinde. Buraya da biraz kuru mama bıraktım. Artık mamaları bile saklar hale geldik. Millet çalmasın diye. Böyle çalıların arkasında Biraz da mama var. Oradaki bıraktığımız çorbalık tavuk da kemik biterse hani buradaki kuru mamaya şey yapsınlar. Onlar kokusunu alır herhalde. Böyle artık çalıdan arkasına arasına koyuyorum. Kimse görmesin, alıp götürmesin diye. Kızımız da geliyor zaten. Orada biraz suları var. Bir tarafta zaten çorbalık tavuk da kemik de var. Yarın yine uğrarım ha, kızımız da suyundan içiyor. Afiyet şifa olsun kızım. Şimdi boxer kırmızısını göremedim. Kulağı kesik kızımızı göremedim. Bir de siyah beyazı göremedim. Bir de o ürkek can var, onu da göremedim. Yine bir bakarım etrafa. Hadi Allah'a emanet olun kuzular.